Sosyal medyadan bizleri canlı olarak izleyen Sayın Eyüpsultan halkı, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Yine inşaat, yine ihmal, yine bir can kaybı, geçmişten ders çıkaramadığımızın bir göstergesi. 26 Mayıs 2019 tarihinde Eyüpsultan İslambey mahallesinde gerekli önlemleri alınmayan inşaatta kuyu temele düşerek hayatını kaybeden İhsan Baran Geldi'den sonra 2 Haziran 2022 tarihinde Eyüpsultan Merkez Mahallesi'nde benzeri bir facia yaşanmıştır. Önlemleri yetersiz olarak 2 aya yakın harfiyat ve kuyu temel çalışmaları süren bir alanda kuyu temele düşerek vücuduna demir batması sonucu hayatını kaybetmiştir. Bu olay da gösteriyor ki ya geçmişten ders almıyoruz ya da olanları ve insanları önemsemiyoruz. Vefat eden kardeşimize Allah'tan rahmet diliyorum. Ailesi ve sevenlerine de sabır diliyoruz. Bahse konu olan inşaat yapı ruhsatı, inşaatın yapı ruhsatı var mıdır? Belediyemiz ilgili inşaatta yapı denetimi yapmış mıdır? Denetim yaptıysa herhangi bir işlem yapmış mıdır? İnşaatın iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili denetim yapılmış mıdır? İnşaat ruhsatsız ise müteahhit firma hangi nedenden dolayı inşaat çalışmasını başlatmıştır? Eyüpsultan Belediyesi 2 ay süreyle devam eden inşaat ile ilgili şikayet almış mıdır? Eyüpsultan Belediyesi 2 aydır süren inşaatı nasıl fark etmemiştir? Olayda belediyemizin ihmali var mıdır? Soru önergemizin cevabını yazılı olarak tarafımıza bilgi verilmesini arz ederiz.
Evet.